Allah Allah, bunu nereden tanıyorum ben? Oo gülüm. Sen burada mıydın?
Tabii gülüm. Ben artık hep buradayım.
Nasıl yapacağız?
Kara bulutları kaldıracağız aradan. Sen buradan vazgeçeceksin ki ben de sana sıkmaktan vazgeçeceğim.
E sıkıyorsun boş keseden hali hazırda.
Denemesi bedava gülüm. Boş mu dolu mu görürüz.
Memati, bu liman bana lazım.
Hı. Aksilik bu ya. Bana da lazım.
Gülüm, bak kaybedersin.
Hı. Çok çok kaybettiğim sen olursun be gülüm.
Yok gülüm yok. Büyük kaybedersin.
Ah.
Hadi liman senin olsun. Şimdilik.
Hı. Ben de senin bu geri vitese takmalarına hastayım be Bulut.
Şifa verenin olur, hastalığın geçer Memati.
Hı.
Doktorun benim gibi olsun.
Ah, ah.